Otomobil hırsızları polis ekiplerinin yaptığı operasyonla kıskıvrak yakalandı. Çorum'da bir otomobille başka bir araca ait plakayı çalıp kaçtığı iddia edilen iki şüpheli polis ekiplerinin kovalamacasıyla yakalandı. Kale Mahallesi Hüyük Caddesi'nde park halindeki ticari aracın ve ardından Çepni Mahallesi'nde park halindeki bir otomobilin plakasının çalındığı ihbarı üzerine Asayiş Şube Hırsızlık ve Oto Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri harekete geçti. Ekipler kısa sürede kimliklerini tespit ettiği iki zanlıyı yakalamak için çalışma başlattı. Ekiplerin çevre yolu bulvarında durdurduğu çalıntı araçta zanlılardan biri yakalandı, diğer şüpheli araçtan inip kaçmaya başladı. Kovalamaca sonucu şüpheli gözaltına alındı. O anlar MOBESE kameraları tarafından kaydedildi.
Biz iş yerindeyken eleman çalışırken arabanın kontağı üzerindeydi servis. Dışarı açtıklarında arabayı bulamıyorlar. Sonra beni aradılar. Ben sanayideki iş yerindeydim. Abi arabayı sen aldın diye. Dedim ben almadım. Bir saat falan da birisi almıştır getirir yani. Sıkıntı olmaz dedi. Sonra baktık araba gelmeyince polislere haber verdim. İşte dün akşam 5'ten beri arıyoruz. Şükür ben hastaneden gelirken arabamı gördüm. Plakayı değiştirmiş ama arabayı tanıdığım için peşine düştük. Polislerle birlikte sağ olsunlar yakaladılar. Teşekkür ederim.